Özel bir bilgi yok, o yüzden dümdüz üçgen eşitsizliği yapabiliriz. Soldakinden bakarsak x 9 ile 1 arasında arkadaşlar. Sağdakinden bakarsak 10 ile 4 arasında. Bu ikisini de sağlaması için küçüklerin büyüğünü alıyoruz. Büyüklerin de küçüğünü alıyoruz. 4 ile 9 arasında oluyor. Haliyle 9'dan 4 çıkar 5, 1 daha çıkar. 4 tane değer için sağlanır. D şıkkı. Özel bir durum yoksa iki kenarın toplamı diğer kenardan büyüktür arkadaşlar. Bu yüzden bu olduğu gibi çıkar. B artı C A'dan büyüktür. Burada da bakın B artı A büyüktür C olacağı için C eksi B artı A parantezinde çıkması gereken nedir? Eksi ile çarpılıp B artı A eksi C şeklinde çıkmalı. C'ler gitti. A'lar da gitti. 2B kaldı. B şıkkı. Şimdi burada AC arkadaşlar neyden küçüktür? AC'ye X dersek X arkadaşlar 6'dan küçük. Sonra AD'ye de Y dersek Y de arkadaşlar 8'den küçük. Başka bize bir bilgi verilmiş mi? Hayır. ACD üçgenin kenarları birer tam sayı olduğuna göre şimdi X en fazla 5 olur. Y en fazla 7 olur. Pardon, şunu düzeltiyorum. Burası 5, burası 7 ise burası da 12'den küçük olacağına göre CD kenarı en fazla 11 olur arkadaşlar. Tam sayı demiş çünkü. 12, 11 daha 23 oldu, C şıkkı. Tam sayı diye dediği için değer veriyoruz. Yoksa arkadaşlar önce eşitsizlik yapıp toplayıp sonra değer veriyoruz. Basit eşitsizliklerden hatırlayın lütfen. 60 derece olsaydı demek lazım. 60 derece olsaydı 6. O zaman 6'dan büyük bu. Sonra 90 derece olsaydı 6 kök 2 olurdu ama 90 dereceden küçük demiş. O zaman 6 ile 6 kök 2 arasında 6 kök 2 nedir? Kök 72. Demek ki 7 olur, 8 olur. Bu kadar. 9 olursa kök 81 oluyor çünkü. 2 tane değeri var. A şıkkı. İçeride olduğu için BD, DE, EC mantık olarak arkadaşlar AB ve AC toplamından küçük olacaktır. Dolayısıyla 19 olduğundan BD, DE, EC'nin toplamı da 18 olur maksimum. Sadece yapacağımız yorum bu. Çünkü bakın şöyle göstereyim. Bunu uzatsanız bile şöyle T deseniz bile BT, TC'den küçük olduğuna göre BD, DE, EC hayli hayli küçüktür. O yüzden 19'dan küçük 18 D şıkkı. Yüksekliği büyük olan kenar daha küçüktür arkadaşlar. Burada tam tersi bir durum vardı. Çünkü yardımcı elemanlar büyüdükçe kenarlar küçülüyordu. Dolayısıyla HC küçüktür HB demek böylece B kenarı C'den büyük demektir arkadaşlar. B kenarı da gördüğünüz gibi B açısının karşısı 2x eksi 1. C kenarı da C köşesinin karşısı. Bu yüzden 2x eksi 1 6'dan büyük olacak. X 7 bölü 2'den 3,5'tan büyük olur. Bu arada iki kenarın toplamı haliyle tabii ki neyden büyük olacak? Kenardan büyük olacak. 15, 16 büyüktür 2x, 8 büyüktür x. X'in alacağı değerler böylece 4, 5, 6, 7, 4 tane olur C şıkkı.
Bölgesinde bir nokta dediğine göre bir kere 16 5 artı x'ten büyüktür. Bu yüzden 11'den küçüktür x. Aynı zamanda iki kenarın farkından da bu BDC üçgeninde büyük olacak. 13 eksi 5 8 yapar. 8'den de büyük. Demek ki 10 olabilirmiş. 9 olabilir. Başka da değer olamaz. 2 tane B şıkkı. Eğer 90 olsaydı BAD arkadaşlar 25 artı 49'a eşit olacaktı. Ama 90'dan küçükmüş. 90'dan küçük olduğuna göre kenar biraz daha küçük olur. Yani 25 49 daha x kareden büyük olmak zorundadır. Aynı şekilde normalde bakın eğer 90 olsaydı burası 36 artı 16 52 olacaktı. Kök 52 olacaktı x. Ancak 90'dan daha büyük, bakın daha geniş açı. Yani x büyüktür kök 52. Buradan da o zaman 25 49 daha 74 yapar. Kök 74 ile kök 52 arasında sadece 8'in karesi olan 64 var. O da E şıkkı bir tane yaptı. Tabana dik indirirsek şöyle bakın 3 3 olur. Bir üçgende hipotenüs en büyük kenardır. Bu yüzden 11'den büyük olacaktır. Alacağı en küçük değer 12 E şıkkı. İkizkenar bir üçgen olduğu için tabana indirilen dik tabanı 2'ye böler arkadaşlar. Böylece 3, 8 daha 11 oldu. Hipotenüs en büyük kenar 11'den büyük olması lazım. Alacağı en küçük değer 12 oldu E şıkkı. Şimdi hemen bakalım bir. A kenarı 16. Şöyle A köşesinin karşısı. B açısı 60 derece. Burası da 14 oldu arkadaşlar. Şimdi burada C açısını bilmiyoruz ya. C açısı eğer geniş açı olursa böyle bir dik indiririz. Dolayısıyla buradaki şu AC kenarı 14 olduğundan dolayı buradaki AB kenarı farklı bir kenar olur. Sonra arkadaşlar eğer C açısı dar açıysa 60 derecenin karşısından böyle dikindiririz. Böylece bu AB kenarı farklı bir kenar olur. O yüzden iki tane üçgen çizebiliyorum. Bakın bu gitti. Sonra 3, 4, 5 üçgeni demiş. Zaten üç kenarı da bilinen sadece bir üçgen vardır. O yüzden bu bildiğimiz 37, 53, 90 üçgeni aslında. A 108 bakalım. A 108. Sonra bunun karşısı olan kenar 6 birim. Sonra B açısı diyelim. Burası 8 birim. Ve C ve karşısını bilmiyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada yine şimdi 108'in karşısı verilmiş. Evet 6. 8 de verilmiş tamam ama C açısını bilmediğimizden veya C kenarını bilmediğimizden bu üçgenin yine nasıl bir üçgen olduğunu bilemeyeceğiz. Bu yüzden bu da soru işareti. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı.